Ee Geri, nasıl gidiyor bakalım? Yani pelerinin falan olmadan diyorum.
Harika! <laughs> Tabii kimse benden korkmadığı için büfede sıra beklemem gerekiyor ama upuzun bir sonraki hayatım olduğuna göre kimin umrunda?
<laughs> Tabii. Pedro göz sargılarına kadar işe batmış durumda. Zavallı adamın parti yapacak zamanı bile yok.
Ah, ben de yaşadım onu. Onu anlıyorum. Yani onunla yer değiştirmem ama <laughs> onu kesinlikle anlıyorum.
Aa evet, dans partisi. Vup vup.
Wendy, merhaba. Ve kostüm partisi diyecektin sanırım.
Aa, evet, ben de öyle dedim. Kostümlü dans partisi. Woohoo!
Uuu, ben hiç kostümlü dans partisine gitmedim. Hibrit parti parti listemin en başındaydı.
Oh, içeride sağlam eğlence var.
Benim kılığıma mı girdiniz? Yani eski benim.
Çok uzun ve havadar. Tuvalete giderken harika. <clears throat> Tuvalet mi dedim, parti mi? <laughs> Laf açılmışken. Ee...
Eğer gitmek istersen sen de davetlisin. Partinin teması ölüm olacak.
Hadi ama. Beni bu kadar kolay kandırabileceğini mi sanıyorsun? Pff, oradan çok mu ahmak görünüyorum? İki metrelik bir leylek olmamın dışında tabii.
<laughs> Tamam, denemeye değerdi ama.
İyi zaman geçirirmişim gibi geldi ama. Aa.
Ee, pelerini istiyor musun?
İyi tamam. Yani sadece parti için yani. Ver bakalım. Hadi parti başlasın artık. Koca adama yol açın.
Başardık. Yine ben oldum.
<laughs> Evet. <laughs>